Şimdi de 25 tane kitaptan farklı farklı. Kiminden bir tane aldım, kiminden 5 tane aldım. Ne yapalım? Bu ilk ünite için önemli gördüğüm 109 tane soru var. Bu 109 tane soruyu yavaş yavaş çözmeye çalışacağım. Siz de dinleyin bakalım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Verilen nicelikleri temel ve türetilmiş büyüklük olarak sınıflandırınız diyor. Hemen şunu düşünüyorum. Kısa muz. Bu arkadaşlar temeldir. Geriye kalan herkes türetilmiş. O nedenle bakıyorum basınç. Burada P, B var mı? Yok. O zaman sen ne diyorsun? Türetilmiş. Türetilmiş için şunu hemen yazdık. Hız diyoruz. Yine burada bakın kısa muzun içinde H olmadığı için bu da türetilmiş. Uzunluğa bakıyoruz. Evet, burada var. Bunu da mavi renkle yazalım. Temel. Sıcaklığa bakıyoruz. Evet, burada sıcaklığımız var. Sen de temelsin. Hacime bakıyoruz. Burada yok. Akım şiddetine bakıyoruz. Evet, şurada akım şiddeti var. Ona da temel diyelim. Bakın S ile sürati karıştırmayın. S sıcaklıktır. Hemen arkasından diğerlerini de tamamlayalım. Hacim. Hacim neydi? Türetilmiş büyüklüktür. Sürat de yine türetilmiş şeklinde yazıyoruz ve biraz her soruda da basit bir konu hatırlatması da yapacağız. İkinci tabloda temel büyüklük olanları tıklayınız diyor. Mesela kuvvet. Kuvvete ne diyelim? Kırmızıyla tü diyelim. Türetilmiş olduğunu anlayalım. Işık şiddetimiz nedir? Temel büyüklük. Yüzey alanımız türetilmiştir. Madde miktarı moldü. Kimyada geliyordu. Zaman temel büyüklüktü. Kısa muz. Şuraya hemen yine bir kısa muz yazalım. Bakın ışık şiddeti şurada. Madde miktarı burada. Zaman Z harfi. İvme türetilmiş. Kütleye bakıyoruz. Şu kütleyi böyle koyduk. Güç türetilmiş. Isı türetilmiş. Öz kütle de yine türetilmiş. Temel türetilmiş kavramları böyle ayıkladığımız zaman yeterince bizi ilgilendiren kısmını halletmiş oluyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin SI birim sistemindeki birimleri işte karışık verilmiştir? Doğru oranları ayarlayın diyor işte biz aslında. Orayı şey yapmayı unutmuşuz. Eşleştiriniz gibi. Kütlenin şöyle ona da bu sefer çizgi çizelim.
Şöyle değişik bir şey olsun. Kütlenin neydi? Kilogram. Uzunluğun neydi? Metre. Hızın metre bölü saniye. Kuvveti neydi? Newton. Hemen bu ders kitabının sorusu olduğu için şunun üniversite sınavında TYT'de çıktığını söylersek, bakın bu kitaptaki soruyu kullansaydınız, bu kitaptaki soruyu kullansalardı diyelim, birkaç kere okusalardı, vallahi billahi yani çocuk oyuncağı hemen 5 saniyede ben bu soruyu yaptım ya kitapta diye çıt diye hemen 5 saniyede halleder, geçer gidersin. Onun için ders kitabındaki soruları mutlaka çözün. Çözmeden, hatta birkaç kere böyle çözmeden hiçbir ders kitabını ihmal etmeyin. TYT, AYT, fizik işte 9, 10, 11, 12, biyoloji, kimyanın, matematiğin ders kitabındaki sıra sizdeler, çözümlü ve çözümsüz sorular, yine şekiller, grafikler mutlaka bizim sınavda gelme ihtimali çok yüksek olan sorularımız, konularımız. Ders kitaplarını okumadan sınava girmek çok yanlıştır. Gelelim dördüncü soruya. Katı fiziğinin uygulama alanında yer alır. Akıllı telefonlar, evet, uydular, PET nükleer fizikteydi. Güneş pilleri geliyordu. Bakalım 1, 2, 3 olarak Denizli'yi işaretleyebiliriz. Beşinci soruya baktığımızda fiziksel büyüklükler oklar yardımıyla eşleştirildiğinde hangisi oluşur? Demiş. Şuradaki birimlerini yukarıdaki soruymuş bu. Şu beşinci soru burada değil. Şurayı yanlış yapmışız. Şu beşinci soru. Hatta dur şuraya yazalım beşinci soruyu. Şurası şöyle böleceğiz. Evet. Fiziksel niceliklerin hangileri vektöreldir diyor. Bu kısa muzu hemen yine buraya yazarsanız. Kısa muz neydi? Skaler. 7'si de skalerdi. Eğer kısa muzu bulursam bu skaler. O zaman bu vektör. Sıcaklık skaler. Bu vektör. Bu da skaler. Baktığımızda 2 ve 4'ün ne olduğunu görüyorsunuz. Vektör olduğunu görüyorsunuz. Temel büyüklükler sadece skaler olur arkadaşlar. Ama türetilmiş büyüklükler skaler ve vektörel olarak ayrılır. Kuvvete de ve hıza baktığımızda da kuvvetin gösterimi nasıldı? F üzerinde ok vardır.
Bunu işte derslerde çalışırken şu oku koymayı unutmazsanız beyin otomatik hatırlar. Yine hız için V diyoruz. Küçük V. Hatta şöyle güzel V yapılır üniversitede. Bir de büyük V var. Buna da potansiyel ya da hacim diyoruz. Onun üstünde de ok yok. O da skaler türetilmiş büyüklük. Bu hız olursa vektörel türetilmiş, kuvvet vektörel türetilmiş büyüklük olarak kullanıyoruz. Fizik bilimiyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Önceleri doğa felsefesi olarak incelenen bir doğa bilimiydi. Evet. Değişmez ve kesin kanunları olan bir bilim dalıdır. Bilim dallarının kesin kesin kuralları olmaz arkadaşlar. Yani bu bir kere buradan, yani bilim dalıysa mutlaka bunun eleştirilebilir, değişebilir olması gerekiyor. Canlı bir süreç. Dolayısıyla 2 olmaz. 2'nin olduğu şıkları bakın otomatikman elemeyi de göstereyim size. 2 eledik. 1'in olduğu bakın 2 şıkkımız var. O zaman mecbur üçüncüyü okuyacağız. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceler. Evet diyoruz. Burası doğru oldu. 7. soruya bakalım. Verilen büyüklüklerden hangisi vektöreldir diyor. Hemen şuraya yazdığımızda bakın. Elim hemen buna gidiyor arkadaşlar. Bunun büyük birimi ya da sembolünü gösterdiğimiz zaman bakın kısa muzdaki sıcaklık yine büyük T ile gösteririz. Basıncı da P ile gösteririz. Bunlar kısa muzdaki temel skaler, temel skaler, bu da temel skaler büyüklük. Bu türetilmiş skaler diyelim. Bu arkadaşa da türetilmiş vektör diyebiliriz. A şıkkı bu şekilde olsun.